SR döner mi yoksa Öncü döner mi? En ucuz tavuk döner dürüm menülerini aldım. Öncü dönerin menü içeriği bu şekilde. SR dönerin menü içeriği de bu şekilde. Öncü dönerde 80 gram var, fiyatı 255 lira. SR dönerde 50 gram var, fiyatı 305 lira. SR dönerin hem miktarı daha az, hem lavaşı daha küçük, hem de fiyatı daha pahalı. Bunun sebebi ne? SR dönerle bir başlayalım. Dürümüne baksana ya. Aa, bayağı küçük yani. Neden fiyatı bu kadar pahalı bunun ya? Kesip içine bakalım. İçi bu şekilde gözüküyor. Beni takip etmeyi unutma, deniyorum. Bak dönerinin lezzeti güzel, lavaşının ayarı da güzel ama işte miktarı çok az abi. Doymazsın ya, ne bileyim. Bir de sosumla deneyeyim. Of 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 of. Şöyle bol bol. Çok güzel. Patatesine bakalım. Dönere de patatesi de iyi. Sıra geldi Öncü dönere. Dürüm dediğim budur kardeşim harbiden. Bakalım. Füze. Açalım. Kesip içine bakalım. Öncünün de içi bu şekilde. Bak iki dönerde böyle ıslak ıslak sevdiğim ayarda. Bir de sosumla deneyeyim. Ama öncünün de negatif noktası şu bence. Lavaş fazla ıslak. Biraz daha fazla sos olsa böyle kopabilir kendiliğinden. Lavaşın şöyle kızartılması lazım. Biraz kıtır olması lazım bence. Öncünün de patatesi böyle. Bu da gayet güzel. Lezzet anlamında bence SR dönerde, Öncü dönerde gayet güzel ama SR dönerin hem dürümü daha küçük hem de fiyatı daha fazla. O yüzden de bu karşılaştırmanın kazananı Öncü döner oluyor.